Uyan. Çok zor geçen gecenin sabahında uyandığın gibi uyan. Belki biraz yorgun, belki biraz düşünceli ama uyan. Gece artık geride kaldı. Dün ne yaşadıysan, ne hissettiysen, ne kaybettiysen geride kaldı. O yolda verdiğin yanlış kararlar, içini acıtan sözler, yaşadığın hayal kırıklıkları, hepsi artık geride kaldı. Bitirdiğimiz bir kitap gibi. Dün yaşadığımız o kötü şeylerin son sayfasını kapattık. Ne kadar ağır olursa olsun, ne kadar hüzünlü olursa olsun, o son sayfa kapandı ve kitap rafa kalktı. Ama bugün yeni kitabımızın, yeni defterimizin ilk sayfası açıldı. Yepyeni, bembeyaz bir sayfa. Üzerinde hiçbir iz, hiçbir leke yok. Ne dün yorgun düştüğün adımlarının ağırlığı, ne de omuzlarındaki yüklerin izi var. Bugün yeniden başlamak için bir şans. Gerçekten büyük bir şans. Evet, hepimiz bazen büyük adımlar atmaktan korkarız. Bir anda bambaşka bir insan olmayı bekleriz kendimizden. Ama maalesef hayat böyle işlemiyor. Değişim bir anda gerçekleşmez. Bir anda gerçekleşen şey değişime başlamaktır. Bunu yapabilirsin. Ancak bu değişime küçük adımlar atarak başlamalısın. O ilk sayfaya daha kısa sürede ulaşabileceğimiz hedefleri yazmalıyız. Mesela masanı toplayarak başla ya da geç mutfağa kendine bir şeyler yap. Emin olun, bu küçük adımlar bile seni olduğun yerden daha ileri taşıyacak. Çünkü o küçük adım, o yeni sayfaya atılmış ilk kararlı adımdır. O adım bugünün dünden farklı olduğunu gösterir. Bu adımı atmamak için bazen bahaneler üretiriz. Yaşadığımız hayal kırıklığı, yorgunluk veyahut da olmayacağına inanmak. Boş ver deriz, sonra deriz, yapsam ne fark eder ki deriz. Ki bunları dememiz, bu duyguları yaşamamız çok normal. Ama işte tam da bu sırada inadına vazgeçmemelisin. Bu duygulara da sebep olan şey yaşadığımız yorgunluk ve hayal kırıklıkları. Bu duyguları da yenmek içinse az önce bahsettiğimiz o küçük adımları atmamız lazım. Çünkü biz zannettiğimizden daha güçlüyüz. Siz zannettiğinizden daha güçlüsünüz. Düşündüğümüzden daha iyiyiz. Düşündüğünüzden daha iyisiniz, emin olun. Biz karşımıza çıkan engelleri geçecek güce sahibiz. Siz karşınıza çıkan engelleri geçecek güce sahipsiniz. Ne demiştik daha önceki yayınlarımızda? Engeller sadece bizi şekillendirir. O yüzden aldığımız şekillerle yeni sayfa açıp yeni şeyler yazmaya başlayacağız. Sen de şimdi yeni sayfanı aç ve yeni şeyler yazmaya başla.
Bugünden itibaren kalan tüm günleriniz çok güzel geçsin. Tekrar görüşmek üzere.